Arkadaşlar, önceki videoda bir şey yapmayı unuttum. Şimdi e-postayı yani girince arkadaşınızla bağlanmak falan istiyorsanız, Oskan da benimle bağlanacağı için o bilmiyor. Şimdi herkese ve Oskan'a şeyi yapmayı göstereceğim. Nasıl şey yapacağınız, e-postayı falan nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi önceki videodan geliyorum bu arada. Önceki videoda yapmayı unuttum. Şimdi Minecraft'ı yüklediniz. Atıyorum ki e-posta sormadı ya. Köşede bir tane çan gibi bir şey var. Onun yanında profil var. Ya da orada oturum aç yazıyor oturum açmadıysanız. Ona basacaksınız. Sonra Microsoft hesabı isteyecek. Microsoft hesabınız varsa onu yazacaksınız. Bekleyin, gireyim. Bakın. Microsoft hesabı falan nereden bakıyorduk? Tamam. Microsoft hesabınız yoksa aşağıdan şey yapıyorsunuz. Böyle neydi la? Bir tane oluştur yazacak mavi yazıyla. Orada yazacak ki çocuğum için oluşturacağım ya da kendim için. Çocuğunuz için oluşturacağım. Çocuğunuz yok. Neyse, annesinin telefonundan falan oynayan varsa çocuğum için yazacak. Sonra orada e-postanız yoksa ev aileden birinin varsa da onu yazacaksınız o şeye. Ne şey söyleyeyim. O bir tane oluştura bastınız ya. Çocuğum içine bastıktan sonra yine yazarsanız olmaz. Şeyi yapacaksınız. İki kere tıklayacak. Ya ben ne diyorum ya? Ama bunu detaylı anlatmak için ne yapabilirim? Şimdi silip tekrar yüklesem hesap gidecek. Mis gibi hesap. Bir sürü başarım falan var. Bir dakika şimdi.
Ya üf, nasıl anlatacağım? O e-postaya bastınız. O bir kere kendi e-postasını ya öf. Microsoft hesabınız varsa yukarıdaki yere yazacaksınız. Microsoft hesabınız yoksa alttaki bir tane oluştura basacaksınız. Mavi yazıyla yazılıyor. Ona bastınız mı? Bastıktan sonra bir kere daha basacaksınız aynı şeyi aşağı kayıp. Çünkü birinci de olmuyor. İki kere bastınız mı? Microsoft hesabınız varsa halloldu işlem. Yani bir kere yazın var mı yok mu diye. Bu e-posta bilinmiyor falan derse alttaki şeye basın. Bir defa bastınız ya. İkinci defa da basın. Sonra olacak. Sonra o yere işte bastıktan sonra yukarıdaki yere şey diyecek. Doğum tarihinizi yazın. Ayını yazın. Gününü yazın. Yılını yazın falan diyecek. Onları yazdınız. Sonra geç diyeceksiniz. Geç dedikten sonra da şey olacak. Bir yandan da Skyblock açayım arkadaşlar. Sonra dedikten sonra ya da açmayayım. Sonra oraya e-postanızı yazacaksınız yukarıdaki yere. E-posta isteyecek. O e-postayı yazdınız mı? Yazdıktan sonra sizin Gmail'inize şuna bak. Fotoğrafı şu. Nerede? Heh, fotoğrafı şu. M böyle. Sonra o fotoğrafı şey yapacaksınız. Göstereceksiniz şeye. İşte oraya bir tane size kod gönderecek e-postayı doğru yazdığınız. Aşağıda yazacak ki kod gönder. Ona tıkladıktan sonra aşağıda yazacak ki kodu buraya yazın. O Gmail'i işte şuna onu şey yapacaksınız. Kodu yazacaksınız. Kodu oraya gelecek. O kodu gidip Minecraft'ta yazacaksınız. Minecraft'ta yazdıktan sonra artık e-postayı açtınız. Daha fazla böyle içerik videoları, yükleme videoları görmek istiyorsanız like atıp abone olun. Görüşürüz. Arkadaşlarımla ya da tek Minecraft oynamamı istiyorsanız abone olun. Görüşürüz. Bugünlük bu kadar.